Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hand. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. İşin bitti palyaço. Savaşçıların hepsi kader boyutunda ve Vestroia'nın efsanevi altı askeri tarafından sınanıyoruz. Shun, Marucho, Julie ve Runo sınavlarını başarılı bir şekilde geçti. Şimdi sıra bende.
Aa! Daniel! Daniel! Beni duyabiliyor musun? Uyan!
Ha? Ha? Ha, bu gerçekten tuhaf. Neredeyiz biz?
Burası Vestroia'nın altı efsanevi askeri tarafından yaratılmış olabilir. Sınavın için.
Ha? Şimdi ne oluyor? Bu çok tuhaf. Ve ürkütücü.
Apollonir!
Bana neler olduğunu söyler misin lütfen?
Lütfen izle. Bütün arkadaşların karşılaştıkları farklı engelleri aşarak sınavlarını başarıyla geçtiler. Bazı engeller diğerlerinden daha zordu. Ama hepsi kazanma konusunda kararlıydı ve aldıkları zaferler sonucunda her birinin Bakugan'ı dönüştü. Ve tüm arkadaşlarına birer hayat dersi verildi. Hayatları boyunca unutmayacakları dersler. Şimdi sıra sende gençten.
Ne sırası bende?
Dönüşümüme yardım edeceksin.
Haklısın Drago. Başlayayım mı?
Affedersin ama benim hayat dersine falan ihtiyacım yok.
<laughs> Çok üzgünüm ama yanılıyorsun. En çok senin ihtiyacın var. Gençliğin cehaletini bazen kıskanıyorum.
Hı? Hı? Neler oluyor böyle?
Kim olduğunu göstersene. Ha? Aa! Sen kim olduğunu sanıyorsun ha? Aa! Ah! Oh, kesin moraracak. Ah, ah.
Ona karşı maç yapacaksın.
Hı?
Sınavın onu yenmek ve başarılı olursan sen, arkadaşların ve Bakuganlarınız kader boyutundan ayrılabileceksiniz.
Sahi mi?
Daniel!
Şapşal bir palyaçoyu yenmek o kadar da zor olamaz değil mi? Hadi Drago.
Bekle!
Ha!
Ma!
Ha! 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 Burayı pek sevmedim Drago.
Bana mı söylüyorsun?
<laughs> Geldiğinize göre başlayayım mı?
Doğru mu anladım? Benim sınavım soytarıyı yenmek. Onu yenersem hepimiz kendi dünyamıza dönebileceğiz, öyle mi?
Evet, doğru.
Tamam o zaman, hadi başlayalım. Bu sınavı mümkün olduğu kadar çabuk geçmek istiyorum. Geçit kartı açıl!
Hı hı. Ve o da köşeye gidecek.
Hey, burası harika. Bu benim yeni evim. Ha? Ah, inanmıyorum. Alice.
Hoş geldin demeye gelen tek kişi olduğum için üzgünüm Joe ama buraya taşındığın için çok sevindim.
Diğer herkes hala kader boyutunda mı? Bir şey, bir şey, bir şeyler yapmak istiyorum. Keşke yardım edebilseydim.
Evet, ben de. Ama tek yapabileceğimiz herkesin güvenli bir şekilde eve dönmesini ümit etmek.
Keşke onlara maçlarda yardımcı olabilseydim. Sen neden onlara gitmedin Alice?
Hı?
Farkındayım. Sen buna çok şaşırdın. Sen buralardaki en iyi oyuncusun Alice.
Biliyorum saçma olduğunu düşüneceksin ama bunun cevabını bilmiyorum. Beni burada bir şey tutuyormuş gibiydi.
Ha?
Joe.
Ha? Tamam anne. Hemen geliyorum.
Hı? Gitsem iyi olacak. Yapmam gereken şeyler var. Sonra görüşürüz. Seni görmek güzeldi. Merhaba Bayan Brown.
Vay canına. Bu çok tuhaftı.
Maç başlasın.
İmkansız.
Onun da Pyrus Dragonoid'i var.
Yeni maç puanları hesaplanıyor.
Pekala Dan, konsantre olmaya çalış. Bakugan, savaş! Drago, kalk! Pyrus Mantris!
Hmm. Kader bizim elimizde. Başla.
Ne? Bir Pyrus Dragonoid daha mı?
Güç seviyesi dört dört sıfır G'ye çıktı.
Nasıl iki tane olabilir ki?
Sanırım sıra sende. Yoksa pes mi edeceksin?
Ben asla pes etmem. Asla şapşal bir palyaçoya yenilmem. Bakugan, savaş! Pyrus Griffin, kalk!
Pyrus Griffin maça girdi.
Yetenek kartı etkin. Ateş hortumu!
Griffin'in güç seviyesi bir sıfır sıfır G arttı.
İşte bu kadar. Hı? Ne? Karakter kartı mı?
Dragonoidlerin gücü beş sekiz sıfır G'ye çıktı.
Hayır olamaz. Bu hiç de iyi değil.
Aa, gerçekten mi? Çok güzel. O tarifi denemek isterim tatlım.
Aa? Anne, anne bak uçan daire. Uçan daire.
Lyle, babam ve ben sana masal anlatma konusunda ne söylemiştik?
Ama anne.
Ha? Neler oluyor? Ha, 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 Bakugan?
Naga'nın sonsuzluk çekirdeğini almasına izin verme.
Ha?
Vestroia'nın geleceği senin elinde.
Waver. Bu sensin. Ve merak etme, her şey yoluna girecek.
Hı? Ah! Hayır Alice!
Bakugan Savaşçıları biraz sonra devam edecek.
Bakugan Savaşçıları devam ediyor.
Maç başlasın.
Yeni maç başladı.
Ha! Buna strateji mi diyorsun? Geçit kartı açıl. Birinci seviye etkin. Birinci seviye yeteneğim gücünü yüz G azaltıyor.
Birinci seviye yetenek etkinleştirilemedi.
Hayır. Bir nedenden dolayı çalışmıyor. Gücümü arttıramıyorum. Hemen bir plan yapmam gerekiyor. Neler oluyor böyle?
Görmüyor musun? Seni kendi stratejinle yendi. <laughs>
Alice! İyi misin?
Christopher.
Burada kal. Ben yardım edecek birini bulacağım, tamam mı?
Hayır, lütfen bekle.
Ha?
Ben iyiyim. Sadece biraz dinlenmem gerekiyor.
Emin misin? Burası gizli şato Alice. Ben çocukken babamla birlikte yaptık. Babam buraya yalnızlık şatosu diyor.
O nedir öyle?
Bunlar Bakuganlarım. Güvende olmaları için onları burada saklıyorum. <laughs>
Harika.
Her neyse sen dinlen. Daha iyi hissedene kadar burada kal.
Evet, kalacağım. Ve teşekkür ederim Christopher.
<laughs> Hey, sana su filan getireyim mi?
Hı hı, tamam.
<laughs> Suyunu hemen getiriyorum Alice. <laughs>
Sonsuzluk çekirdeğinin yaydığı pozitif enerji tüm yaşamın kaynağı. Sonsuzluk çekirdeğinin enerjisiyle temas kuran her canlı bu enerjiyi çeker ve inanılmaz şeyler olur. Bazıları sade ve saftır. Diğerleri de mucize denebilecek kadar inanılmazdır. Yaşamak için her canlının bu enerjiye ihtiyacı vardır. Ama enerji çok kuvvetli olduğu için onu koruyarak sizin dünyanızda hareket etmek benim için hiç kolay değil. O yüzden sana geldim Joe. Yardımına ihtiyacım var.
Anladım ama neden ben?
Çünkü arkadaşlarının yanında savaşmak istediğini biliyorum.
Ha.
Bunu nereden bildiğini bilmiyorum ama o biliyordu gerçekten.
Senin yanında savaşmak için döndüm. Naga'nın sadece Vestroia'yı değil, sizin dünyanızı da yok etmesini engellemek için. Bu savaşı kazanmak zorundayız.
Üzgünüm ama öyle bir şey olmayacak.
Ha? Masquerade!
Buraya sonsuzluk çekirdeğini almaya geldim.
Ben geldim. Ve sana yeni şeyler getirdim Alice. Acaba nereye gitti?
Bunu yapabiliriz Drago. Bakugan, savaş! Drago kalk!
Yeni maç başladı.
Neşeli maç yeteneği. Ama o benim hareketim.
<laughs> Şimdi Dragonoid'i iki katına çıkaralım.
Bu hiç iyi değil. Neşeli maç yeteneği sayesinde aynı Bakugan'dan iki taneyle oynayabiliyor.
İki Dragonoid'in güç seviyesi beş üç sıfır G.
Savunma yapacaksan haberim olsun insan.
İzle ve öğren dostum. Hadi Drago. Yetenek etkin. D vuruşu saldırısı.
Dragon'un gücü altı beş sıfır G'ye çıktı.
Heh. Savunmamı şimdi nasıl buluyorsun bakalım?
Maç henüz bitmedi Daniel. Şimdi oynama sırası bende. İşte şimdi kişisel oldu.
Mahvolduk.
Haklı olabilirsin. Apollonier maç formunda en güçlü Dragonoid Bakugan.
Ne bekliyordunuz? Resmi bir davetiye mi? Hadi şu işi bitirelim.
Ben?
Evet. Hadi ona gösterelim. Hadi bakalım Drago. Bakugan savaş. Drago kalk.
Yeni maç başlıyor.
Güç hesaplanıyor.
Seni yenmek Vestroia'yı kurtarmanın tek yoluysa bunu başaracağım. En güçlü Dragonoid olsan da kaybetmeyeceğim. D vuruşu saldırısı.
Cesaretine hayran kaldım Drago ama saldırın zayıf.
Maksimum Virus!
Drago. Ha? Drago ve ben birlikte çok şey yaşadık. Kiminle savaştıysak elimizden geleni yaptık. Hadi Drago! Biliyorum kulağa saçma geliyor ama Drago ve ben sanki bir kişiymişiz gibi savaşıyoruz. Birbirimizin aklını okuyabiliyoruz ve birbirimizin hareketlerini tahmin edebiliyoruz. Bence biz bir numarayız Drago. Masquerade bizi kader boyutuna gönderdiğinden beri şu andakinden daha büyük bir savaş vermedik. Dayan Drago! Kaybedemeyiz. Kazanmalıyız. Kader boyutundan sadece böyle kurtulabiliriz.
Maç güç seviyeleri maksimuma yaklaştı.
Hadi Drago. Ona en güçlü Dragonoid'in kim olduğunu göstermelisin. Bunu yapabiliriz. Joker'imi oynama zamanı geldi. Füzyon yeteneği. Ha!
Dragon'un gücü bir üç beş sıfır G'ye çıktı.
Üstün D vuruşu.
Dayanmalıyım. Ama insan ve Bakugan arasındaki bağım yenemeyeceğim kadar güçlü.
Dan, beni duyabiliyor musun? Uyan Dan! Uyan!
Hmm, ne?
Aha.
Dikkatli olmalıyız Dan. Burası hala Vestroia'nın efsanevi askerleri tarafından yaratılan dünya.
Yine ne oluyor?
Gücüne şahit oldum insan ve etkilendim. Misyonumuz konusunda sana güveniyorum.
Teşekkür ederiz Apollonier ama izninle bir soru soracağım. Diğer Bakuganların hepsi Vestroia'nın efsanevi askerlerine karşı savaştıktan sonra dönüştü. Ama ben sınavımı geçtikten sonra dönüşmedim. Neden? Ben neden dönüşmedim?
Sakin ol.
Evreni kurtarmak için, sonsuzluk çekirdeğini Naga'dan uzak tutmak için dönüşmeliyiz. Bu savaşı kazanmak istiyorsak hepimiz üstün Bakugan olmalıyız.
Bunun cevabı çok basit. Önünüzde son bir engel var. O da Drago.
Aa, hadi şaka yapıyor olmalısın. Ha? Ha? Ha, hayır yine mi sen? Beni sinir ediyorsun. Aa! Bruno. Ha? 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 Marucho. Julie. Shun. Ha?
Arkadaşlarını yendikten sonra Dragonoid'in üstün Bakugan'a dönüşecek.
Hayır, bu kabul edilemez.
Hayır Drago. Dönüşmenin tek yolu buysa bunu yapacağız.
Ha?
Aa! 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 Merhaba, ben Dan. Ve bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde sonunda kader boyutundan kurtulup kendi dünyamıza dönmeyi başarıyoruz. Hepimiz Vestroia'nın altı efsanevi askerinin sınavlarını başarıyla geçtik. Eve döndüğüm için gerçekten çok mutluyum. Ama durun, Joe Masquerade'le mi karşılaşıyor? Biz yokken burada neler oldu? Bunu öğrenmenin tek yolu var, o da bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü izlemek. Bakugan Savaş! Evet!